Eğer böyle bir durum varsa problemin ne olduğunu görmek adına diş hekimini ziyaret etmende fayda var. Kaplamalı dişte ağrı var. Bu bize nelerin habercisi olabilir? Eğer yakın zamanda yapılmış bir kaplamaysa dişlerin aşındırılarak küçültülmesine bağlı olarak hassasiyetler olması normaldir. Ayrıca eğer kaplama kenarları çok uzun yapıldıysa veya gereğinden kısa olduysa diş etine baskı ya da tam tersi diş etinde açıklık olmasıyla yine hassasiyetler ortaya çıkabilir. Bununla beraber yandaki dişlerle kontak problemleri, boşluklar söz konusuysa buralara gıda sıkışması yaşanarak yine diş etinde baskı ve ağrı oluşabilir. Dişlerde yükseklik, kapanışta uyum problemleri varsa hastalarımız yine dişlerinde ağrı hissedebilir. Ayrıca hastada parafonksiyonel bozukluklar, yani diş sıkma, gıcırdatma gibi yanlış fonksiyonlar varsa bunlar da ağrıya yol açabilir. Dişlerin kırılması, enfekte olması, köklerde iltihaplanma gibi sorunlar olursa da kaplamalı dişlerde ağrı görülmesi normaldir. Eğer böyle bir durum varsa problemin ne olduğunu görmek adına diş hekimini ziyaret etmende fayda var.